Ha, tellerin kaldırılmasını tabii ki isteriz. Çünkü hem görünüm açısından hem de iletişim açısından insanların kaynaşmasını isteriz. Daha sonra bu 46 senedir bu Maraş'ın kapanması bizim için gerçekten kötü.
Olduğu yerde durur şey, boş. Her şey olabilir. Yani iş olabilir, insanlar çoğalır. Mağusa'ya yarar olur çok.
Açılsın. Çoktan açılması lazımdır bu. Çok büyük faydası olacak. Bugünkü kapalı bölgedeki oteller, moteller olanlar yerlerde çok büyük iş yerleri açılacak. En basit örnek açılsın buradan. Ha, gelsin Rum. Gelsin bizim garantörlüğümüz altında kalsınlar.
Ben 14 senedir bu mahallede oturuyorum. Bu mahalle yani şu ana kadar bu şeyi görmedi.
Bu rağbeti görmedi.
Tabii. Ben şimdi mesela Maraş'a rahatlıkla gelip gezebiliyorum. Önceden öyle bir şeyim yoktu.
Yani açılması bence bölge halkı ve Kıbrıs için çok iyi bir şey olacak. Yani bu kadar 46 yıllık bir kapalılıktan sonra çok güzel bir sahil vardır burada. Bence çoğu adalardan bile en iyi sahillerden birisidir burası. Hem iş imkanı hem insanların plaj için kullanma imkanlarıyla ilgili bence çok iyi bir adımdır.
Ya eğer halkım zarar görmüyorsa açılmalı. En azından halkımızın çalışma alanları genişleyecek. Yani halkımız orada iş bulacak, orada çalışmaya başlayacak en azından. Esnafın işleri canlanacak. En azından benim düşüncem.
Bence açılması gayet iyi olacak. Yani turizm açısından, gelişim açısından, ekonomi açısından, bizim açımızdan ama en çok turizm ve bu çevredeki esnaf, insanlar açısından daha iyi olabilir diye düşünüyorum.